Merhabalar. Ustadan Al Tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif ızgara köfte. Evde güzel bir ızgara köfte yapacağız. Malzemelerin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. İşimize her şeyden önce ön hazırlıklarımıza başlıyoruz. Köfteyi yoğurmaya başlamadan önce şöyle iki paket karbonatım var. iki paket karbonatı şöyle genişçe bir kasenin içine alıyorum. Ve yarım limonun suyu. Şöyle hafif hafif karıştıra karıştıra karbonatın içine döküyorum. Karbonatı güzel bir çalıştıracağım. Karbonat böyle köpürsün. Limon suyu karbonatı iyice etkin hale getirecek. Artık bunu kenara alıyoruz. Köfte tarifi için şöyle bir tane soğan kullanacağım ve soğanı rendeleyeceğim. Ama rendenin şu tırtıklı kısmıyla, yani soğanın suyunu çıkartan kısmıyla soğanı iyice rendeliyorum. Ve bütün soğanı rendeledim. Soğanı rendeledikten sonra üç diş de sarımsak kullanacağım. Sarımsakların dişleri biraz büyük. Onun için üç diş kullanacağım. Eğer daha küçük dişse dört diş kullanabilirsiniz. Ve rendenin ince kısmıyla sarımsakları da rendeliyorum. Köfteyi bir kilo kıymadan yapacağım. Kullandığım kıymanın yedi yüz gramı dana rulo, üç yüz gramı kuzu boşluk. Yani yağlı bir kıyma. Çok yağsız bir kıymayla bunu yapamazsınız. Kuzu eti sevmeyenler şöyle yüzde otuz yağlı dana rulodan çekilme kıymayla da bu işlemi yapabilir. Köfte için bir yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı kimyon, yarım yemek kaşığı öğütülmüş kaya tuzu, bir çay kaşığı öğütülmüş tane karabiber, bir su bardağı galeta unu, tam yüz gram ve bütün baharatlarımı güzelce bir karıştırıyorum. Ve bütün baharatları, galeta unu, soğanı birbirine kattıktan sonra videonun başında ıslamış olduğum karbonat vardı. Gördüğünüz gibi iyice çalışmış limonla beraber. Şimdi bunu döküyorum. İçini de bir sıyırıyorum şöyle kıymayla. Ve bu kasenin içine biraz su alıp yoğurdukça elimi ıslatacağım, kurudukça köfte. Dikkat etmemiz gereken en önemli hususlardan bir tanesi köfteyi iyice yoğurmak. Köfteyi iyi yoğurmaya dikkat edin. Yanıma yarım su bardağı kadar su aldım ve yoğurdukça, köfte sertleştikçe o sudan elimi ıslayarak yoğuracağım. Köfteyi bu şekilde topladıktan sonra tezgaha vuruyorsunuz, sağa sola patlamıyor. Artık köfte hemen hemen kıvama gelmiştir.
Köfteyi yaklaşık on dakikadır yoğuruyorum. Gayet iyi kıvam aldı. Şimdi bu köfteyi akşamdan yapıp sabaha kadar dinlendirebilirsiniz. yirmi dört saate kadar dinlendirebilirsiniz. Ne kadar dinlendirirseniz o kadar sağlıklı, güzel böyle pufur pufur kabaran bir köfteniz olur. Önemli olan bu köfteyi dinlendirirken güzel saklama kabına koyacaksınız. Dolapta hava almadan dinlenecek. Yani iki saat, üç saat, dört saat ama dinlendirmeyi ihmal etmeyin. Mutlaka dinlendirmemiz gerekiyor köfteyi. Şimdi benim yoğurma işlemim tamam. Köfteyi güzel bir dinlendireceğim. Şöyle elimi ıslatarak üzerini topluyorum. Gördüğünüz gibi dağılma, çatlama, patlama yok. Yani köfte iyice sakız kıvamına geldi. Köfteyi hava almayacak bir şekilde streçle kapatıyorum ve bu şekilde en az iki saat dolapta dinlendireceğim bunu. Köfte yaklaşık bir buçuk saattir dolapta ve köfte soğan salatasız olmaz. Güzel bir piyaz salatası yapacağız. İki tane soğan kullanacağım ve soğanları piyazlık bir şekilde ince ince doğruyorum. Yarım demet kadar da maydanoz doğruyorum soğan salatamın içine. Maydanoz her zaman olduğu gibi şöyle iyice büküyoruz. Tortop ediyoruz bu şekilde daha rahat doğrayabilmek için. Öncelikle soğanın üzerine iki tatlı kaşığı kadar sumak ekliyorum ve soğan salatasına tuz eklemesi, limon eklemesi yapmıyorum. Sumağın ekşisini çıkarttıktan sonra doğradığım maydanozu da ekliyorum. Yani köfte soğansız ne yazık ki olmuyor. Sevmeyenlere saygı duyarım ama köftenin yanında soğan olmazsa olmaz diyebiliriz çoğu kişiler için. Mesela ben. Ve köfte de tam iki saattir dinleniyor. Elimi ıslatmak için şöyle kasenin içine biraz su alıyorum. Ve köfte çok güzel bir şekilde sakız gibi olmuş. Avucumda bu şekilde yuvarlayıp ne kadar ince basabiliyorsam o kadar ince basıyorum. Ve köfteyi basarken orta kısmını daha ince yapmaya dikkat edin. Bütün köftelerimiz pişime hazır. Yanındaki zerzevatlar da hazır. Salatamızı da güzel tabakladık. Artık pişim işlemine geçebiliriz. Tavanın tabanına şöyle az bir yağ ekliyorum. Çok fazla değil. Ve tavanın iyice ısınmasını bekliyorum. Tava iyice ısınacak. Yani soğuk tavada et, köfte, tavuk bu tarz şeyleri pişiremeyiz. Yoksa yemeğimiz sulanma yapar. Tava iyice ısındı. Önce biberleri, domatesleri bir közlüyorum.
Zerzevatlarımız tamam. Onları ayrı bir tabağa alalım artık. Tavanın tabanını tekrar biraz yağladım. Artık köfteleri pişirebilirim. Yani köfteyi tavaya koyduğum zaman bu cızırtıyı duyacağız. Ve köfteyi tavaya aldıktan sonra bir buçuk dakika hiç çevirmedim. Bir buçuk dakika sonra çeviriyorum. Tavanın boşta kalan yerlerine tekrar köfteleri takviye ede ede hepsini pişireceğim. Ve bir dakikada köftenin öbür tarafını pişirdim. Sizlere göstermek için bir tanesini şu şekilde alıyorum. Ve gördüğünüz gibi içinde kızarıklık falan hiçbir şey yok. Köftelerimiz artık pişti. Hepsini pişireceğiz. Ondan sonra tekrar sunumda sizlerle görüşeceğiz. Ve köftelerin hepsini pişirdik. Servise hazır. Şöyle altı yedi parça, kim ne kadar yerse hemen servisimizi yapalım. Duman üzerinde bir de size köftenin içini göstermek isterim. Yani gördüğünüz gibi sulu sulu mis gibi ızgara köfte. Evde yapabileceğiniz bence en iyi tariflerden bir tanesi. Hele bir de bunu kömür ızgarasında pişirdiğiniz zaman tadından yenmez. Şöyle biraz da soğanla yemede yanında yat dedikleri cinsten bir ızgara köfte oldu. Benim bugünkü tarifim bu kadardı. Umarım tariflerimi dener, sevdiklerinizle beraber sağlıcakla yersiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla. Müsaadenizle. Daha önce deneyenler, test edenler zaten bu köftenin tadını gayet iyi biliyor. Yeni takipçilerime de şu anda şimdiden tavsiye ediyorum.